Arkadaşlar, yine beraberiz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizin isteğinize göre size odamı göstereceğim.
Bugün ne yapacağız? Anlatsın.
Annemle birlikte.
Tabii ki de bensiz olur mu? Beni de istedi videoya.
<laughs>
Arkadaşlar bunları göstereyim ilk önce. Gelin kızlarımız buradalar.
Arkadaşlar şimdi ben şunu aldım, annem de onu alsın.
Evet, bizim gelin kızlarımız var arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle iki tane.
Evet.
Arkadaşlar bu arada şu doğum günümde geldi. Normalde annem babam bana bunu hediye olarak almıştı ama arkadaşlar olmayan üzerine ve herkes benim gelin kız istediğimi bilerek bana doğum günümde almış.
Doğum gününde bir tane daha geldi. Evet ve böylelikle iki tane gelin kız olmuş oldu.
Ve evet arkadaşlar oldu. Ama arkadaşlar yani tanıdığımız herkes geldiği için artık herhalde başka gelin kız almazlar.
Almazlar artık, yeter iki tane kocamanlar çünkü nereye koyacağımızı da bilemez olduk onlara. Şimdi arkadaşlar bizim çok güzel fonili perdelerimiz var.
Şimdi Aniş gel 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 gel.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
En sevdiği kısmı bu. Çünkü burada İsra Öykü ile bol bol oyun oynuyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım.
Evet, şimdi düzenini gösterecek arkadaşlar. Çünkü İsra Öykü biliyorsunuz okula başladı ana sınıfında. Bir dahaki dönemde büyükler okuluna başlayacak. O yüzden derli toplu yaptı. Gelin size dolapların içini göstereceğiz şimdi. Şimdi ilk çekmecemizde İsra Öykü'nün tokaları mevcut.
Evet arkadaşlar.
Evet İsra'cığım, ikinci çekmecesinde Barbie'leri ve Barbie kıyafetlerini topladı. Üçüncü çekmecesinde LOL bebeklerimiz ve Chelsea'lerimiz var. Burada çok güzel Cry Baby'lerimiz ve Nanana Cry ve kirpikli ejderhamız ve renkli saçlı bebişlerimiz var. Burada da tabii ki de unicornlarımız var. Burada da minişlerimiz mevcut.
Minişlerimiz.
Hepsi uykuda. Burada tabii ki de bizim en çok sevdiğimiz kuklalarımız. Videolarımızda da görmüşsünüzdür zaten.
Evet arkadaşlar.
Evet, burada da tabii böyle yazlık şeylerimiz ve popitlerimiz.
Tabii arkadaşlar izleyenler varsa. <laughs>
Evet, burada da gece lambamız var. Ama bugün gece lambamız düştü ve içindeki lambamız da kırıldı. O yüzden bugün gece lambamız yok.
Maalesef arkadaşlar.
Yoksa size yakıp gösterirdik ama ah! Yanıyor. Size sürpriz. Evet, şimdi evet, bak arkadaşlara göstereyim.
Maalesef.
Bakın arkadaşlar nasıl oluyor. Kapatıyorum ışığı ve bakın arkadaşlar muhteşem bir. Biz böyle uyuyoruz. Evet, şimdi İsra'nın yatağı burası arkadaşlar. Ve çok çok tatlış pijamaları var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi siz sanıyorsunuz.
Pijamaları.
Şimdi arkadaşlar siz sanıyorsunuz. Ben buraya bir tek bunları sticker olarak yapıştırdım. Ama arkadaşlar bunların size sürprizi var.
Gece olunca onlar da parlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet ve tavanımızda gene parlayan yıldızlarımız var.
Evet arkadaşlar.
Evet, onlar da gece olunca parlıyorlar. Şimdi burada da böyle tabii ki de hem çanta olan hem de içinden oyuncak çıkan bir çanta kutumuz var. Bunu da doğum günü hediyesi olarak aldılar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi size gelin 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 gelin.
Evet.
Makyaj malzemeleri.
Ah bak. Evet, bunu çok seviyor İsra. Burayı da tabii ki de makyajlarını ve parfümlerini koydu arkadaşlar.
Çantalara gelince ise prenseslerin çantaları.
Bakalım. Burada bakın topladığı taşlarımız var.
Evet arkadaşlar, denizden topladık.
Çeşit çeşit rengarenk taşlar. Evet, bazılarını da boyadık arkadaşlar. Biliyorsunuz belki boyamalarımızı da çekmiştik.
Evet arkadaşlar çektik ama izleyen var.
Burada da parfümleri var.
Ama izleyen varsa biliyordur.
Burada da parfümlerimiz var.
Ama arkadaşlar izleyen varsa biliyordur.
Renkli kalemimiz var.
Neyse onun şimdi geldi.
Şimdi de gelin gelin. En güzel kısmı odanın bence burası. Kitaplığımız ve çantalarımız. İsra'nın bol bol kullandığı çantalarımız var burada arkadaşlar. Onları buraya koyuyor. Bunlar en çok kullandığı çantalarımız arkadaşlar. Burada da muhteşem bir kitaplığımız var. Gördüğünüz gibi her akşam takılarımız var.
Arkadaşlar bakın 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 bakın.
Tabii onun derdi onlar. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar her akşam biz İsra Öykü'ye bir hikaye okuyoruz ve hikaye kitabıyla uyuyor.
Arkadaşlar. Ama sence bitti mi odamız?
Hayır, kıyafetlerimizin zamanı. Evet, açalım şimdi. Arkadaşlar muhteşem bir kıyafet koleksiyonu var ve hala benden kıyafet istiyor arkadaşlar.
Wow.
Gördüğünüz gibi bunların hepsi elbiseler. Eteklerimiz de burada. Birçok çorabımız var.
Arkadaşlar, arkadaş.
Böyle ve takım kıyafetlerimiz de burada. İsra hiç bitmeyen bir şey olduğu için istek. Burada da montlarımız arkadaşlar ve abiye kıyafetlerimiz var. Gördüğünüz gibi montlar bitmeyen 20 adet montumuz var. Ama İsra Öykü doyuyor mu? Asla doymuyor. Gördüğünüz gibi eteklerimizin koleksiyonu kot etek diye tutturdu arkadaşlar. Ben ona çok güzel kot etekler aldım. Ama artık üzüldüğüm için ona kot etek almayacağım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Muhteşem bir kot eteği var. Ama giydi mi diye sorun. Yok efendim, giymiyormuş. Başka zaman giyecekmiş. Bir dakika İsra'cığım.
Şimdi arkadaşlar sence daha bitti mi?
Neler var neler?
Hayır.
Ne göstereceksin? Hiç bitmer mi yani?
Gelin gelin.
Evet. Bakın arkadaşlar bir sürü çantamız mevcut burada da. Gördüğünüz gibi bu çantamız, bu çantamız, o çantamız, o çantamız ve birçok ayakkabımız var. Niye arkadaşlar? Çünkü inanılmaz derecede çok seviyoruz giyinmeyi ve süslenmeyi.
Şimdi arkadaşlar bir gelin.
Evet.
Hani siz şimdi bu yastığı görüyorsunuz ya.
Evet, ne anlatmak istiyoruz?
Yatıyoruz.
Evet, çok güzel yatıyoruz arkadaşlar. Çok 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 rahat. Bu da çadırımız arkadaşlar. Ama bazen biz kuruyoruz, bazen de kurmuyoruz.
Şimdi arkadaşlar şu hayranımızı görüyorsunuz.
Bu da
Yani hayranımızı.
evet, o da İsra beraber uyuyor biliyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Hadi.
O uyuduğu zaman köpük de uyuyor. Bu aralarda inanılmaz derecede oyun oynamayı çok seviyor.
Arkadaşlar şimdi bakın. Bu sanki anne, sence bu ojeye benziyor mu?
O ne biliyor musunuz? Oje mi? Bence oje o. Göster arkadaşlara yakından ama ilk önce kapağını kapat. Kapağını kapat. Oje gibi değil mi arkadaşlar? Bakın oje gibi.
Siz de o zannettiniz değil mi? Olur.
Ama kapağı açıyoruz ve bu bir kalem.
Aa, bana okulda da arkadaşım vermiş.
Çok tatlı ve ben bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlara.
<laughs>
Benim İsra Öykü için doğum gününde ona yaptığım bir süs var arkadaşlar. Kapı süsü. Kokulu taş. Doğum gününe gelen tüm arkadaşlarına da kokulu taş isimlerini hediye ettim arkadaşlar. Bu da İsra'ya benim özel bir hediyem oldu.
Şimdi arkadaşlar bir gelin.
Evet.
Size bizim LOL bebeklerle oynayışımızı göstereceğiz.
Yok, onu daha sonra şimdi. O da gezmesindeyiz çünkü. Bunlar da İsra Öykü'nün okulda yaptığı bazı çalışmalar arkadaşlar. Bunları çok beğendiğim için ben dolabına asma gereği duydum. Muhteşem güzeller. Bakın bence sevgi demek, sarılmak, öpmek, kalp yapmak demek. Bunu öğretmenleri soruyor İsra Öykü sevmek ne demek diye. O da bunları yazmak istemiş. Benim için yaptığı bir kelebek boyaması ve anne kız çalışması ve gökkuşağı çalışması. Bu da benim. Anneşini boyamış rengarenk çünkü ben çok renkli bir kadınım. O da beni öyle boyamak istemiş.
Arkadaşlar ama size bir şey diyeceğim. Ben o zaman İngilizce öğretmenimleydim. Ve İngilizce öğretmenim demeden önce ben yüzümü boyadım.
<laughs> Evet, beni rengarenk boyamış. <laughs> Ama ben üzülmedim hiç.
Ve
İsra üzülmüş ama ben hiç üzülmedim. Çünkü gerçekten muhteşem rengarenk çizdiği için beni gerçekten de çok mutlu oldum arkadaşlar. Bunlar İsra Öykü'nün kıyafetleri, kışlık kıyafetleri, yazlık kıyafetleri diye ayırdığım kıyafetler. Burada da en sevdiği oyuncakları var İsra'nın. Böyle bu kumbaramız biliyorsunuz. Bu ıslak mendilimiz her zaman hijyeniz. Ve burada koca gözlü Elif var. Burada da <laughs> kediciği var. Ve böyle çok derli toplu da bir odası var arkadaşlar. Burada günlük giydiğimiz montlarımız, yağmurluklarımız mevcut. Bunları da okula giderken giyiyoruz. Okul çantamız da nerede İsra? Ben anlattım İsra'nın odasına. Okul çantamız da bu arkadaşlar. Her zaman kıyafetimiz ve okul çantamız hazır. Şimdilik bu kadar. Bizi seyrettiğiniz için çok mutluyuz. İsra Öykü'nün odasını beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar, ama bir söylediğimiz var. Ayrılanlar varsa kardeşlerinizden, ablalarınızdan söyleyin de İsra Öykü'nün kanalına yine abone olun. Çünkü biz yeniden videolar çekmeye başlıyoruz.
Evet. Evet.
Kesin abone olun he.
<laughs> Sizi seviyoruz.
Kesin. Bay bay.
Görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs>